Emanet yeni bölümüyle
Az sonra Kanal 7'de.
kaçırmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümüyle az sonra ekranlarda, Kanal 7 ekranlarında. Evet arkadaşlar, sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir paylaşımıyla geldim ve hepinizi ekran başına davet eden Seher ve Yaman karakterine can veren ikilinin muhteşem bir paylaşımını sizler için yepyeni bir video haline getirip sunmak istiyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.